Udi hindi. Udi hindi kökü. Profesör Doktor Guneskara ve ekibi bin dokuz yüz seksen birde kökünü görüyorsunuz. Ortası böyle hafif yıldız şeklinde. Kökünün ortası değişik. Diğer bitkilerde böyle bir özellik yok. Farklı, her bitkinin özelliği farklı. Guneskara ve ekibi bin dokuz yüz seksen bir yılında aklınıza gelen her türlü kanseri tedavi etmiştir. Neyle? Udi hindi. Fakat söylememiştir. Ben bununla tedavi ettim. Ekstrakt demiştir. Geçmiştir. Sır. Daha sonra bin, e, şey, iki bin on dört yılında bundan yedi yıl önce Profesör Doktor Haşim Malezya İslam Üniversitesi Tıp Fakültesi Kuala Lumpur'da göğüs kanseri, akciğer kanseri, mide kanseri, kolon kanseri, efendim, lösemi, karaciğer kanseri, pankreas kanseri, beyinde oluşan tümörler, rahim kanseri, prostat kanseri vesaire. Aklınıza gelen her türlü kanseri tedavi etmiştir. Ve o da böyle üstünkörü geçmiş. Udi hindinin ekstraktı demiş. Malezya'ya gitmiştim bu işleri araştırmak için. Aa, süperkritikle ürettiğini öğrendik. Süperkritik. Süperkritik ayrı bir teknoloji. Bu kökünü toz haline getirdikten sonra özel bir reaktör içerisine veriyoruz. Herhangi bir su veya alkol kullanmadan karbondioksit eksi yetmiş sekiz derecede sıvı, eksi seksen derecede buz, eksi elli yedi derecede gaz uçuyor tekrar. Veriyoruz buna yetmiş sekiz derecede eksi yetmiş sekiz derece eksi. Bu bitkinin kökündeki, tozundaki bütün etken maddeleri çözüyor. Akışkan bir hale geliyor, akışkan. Alıyoruz başka reaktöre. Orada ısı değişince elli yedi dereceye çıkınca eksi elli yedi derece. Gaz oluyor, karbondioksit tekrar uçuyor. Uçan gazı alıyoruz. Başka bir reaktöre depoluyoruz. Tekrar sıvı hale getiriyoruz yetmiş sekiz derece. Ne oluyor? Aa, burada uçarken çözmüş olduğu bütün etken maddeler dibe çöküyor.
Bitkide herhangi bir kimyasal kullanmadığımızdan, herhangi bir alkol veya su kullanmadığımızdan, bitkinin birleşimindeki bütün etken maddeler değişmeden, dönüşmeden orijinal haliyle elde ediyoruz. Orijinal, olduğu gibi. Herhangi bir kimyasal, herhangi bir katkı maddesi, herhangi bir su veya alkol dahi katmadan, bozulmadan. Çünkü onların birleşimi böyle mesela bağlar var. Flavonoidler, flavonoid glikozitler, kateşin, epikateşin, eterik yağlar, sabit yağlar, binlerce etken madde var. Bu bütün binlerce etken maddeyi olduğu gibi alıyoruz. Ha bunu ben içindeki eterik yağı alayım dersen alkolle o zaman etkisi birçok maddeyi bozarsın. Veya şunu alayım dersen birçok maddeyi bozarsın. Alkolle veya suyla. O nedenle biz doğal ne yapabiliriz? Araştırdık. Daha önce biliyorsunuz aynı sefa yağı üretiyorduk. Aynı sefa yağıyla birleştirdik. Aynı sefa C A karbondioksit mix yağı şeklinde. Ya yüz kilo udi hindi kökünün toz, tozunun toz haline getirdikten sonra üç litre sıvı süperkritik sıvı ekstrakt elde ediyoruz. Yani bize maliyeti bir litresi altı yedi bin lira. Vatandaşın biri bana diyor ki, hocam bana bir, bir litre gönderir misin? <laughs> Göndersek bile onu bir damlasını bile kullanamazsın. Çok sert. Biz bunu aynı sefa mix yağıyla karıştırarak kullanılabilir hale getirdik. Günde üç defa bir çay kaşığı, fazla değil. Ha ne için bu? Aklınıza gelen her türlü hastalık, bağışıklık sistemini güçlendirir, bağırsakları çalıştırır, kansere karşı etkili, antioksidan, serbest radikalleri yok edici, anti-aging, gençleştirici, güzelleştirici, anti-enflamatör, her türlü enfeksiyonu yok edecek. Kim söylüyor? Ben söylemem yeterli mi? Yeterli değil. Başka bir kanıtın, delilin var diyenler için PubMed'e bakabilirsin. Bu bitkinin ismi Ulu Hindi'nin Latincesine girmeniz lazım. Acularia angaloca. Latincesine giriyorsun, PubMed'e bakıyorsun. Profesör Doktor Feng ve ekibi diyabete karşı etkili olduğunu belgelemiş. Feng. Profesör Doktor Feng ve ekibi. Şeker hastalığına. Profesör Şerite Kumfana Raman ve ekibi. Ayrı ayrı ilim adamları anti-enflamatör, her türlü enfeksiyona karşı etkili, yangıya karşı etkili olduğunu belgelemiştir.
Profesör Dahman, Güneş Kara, Haşim ve bunların ekipleri antikanserojen, kanseri önlediğini belgeleyen her türlü kanseri. Profesör Doktor Okugawa ve Takamoto, Japon bunlar da antidepresan. Antidepresan, evet, antidepresan. Profesör Han, Huda, Common Sit vesaire, Minira, Mosa vesaire. Bunlar da antioksidan, serbest radikalleri vücuttan temizlediğini, arıttığını biliyor. Yani daha ne olsun? Aklınıza gelen her türlü hastalığı kökten çözüyor. Ha. Bir çay kaşığı günde üç defa yeterli. Fazla abartmaya gerek yok. Yıllardır çeşit çeşit ürünler kullanan bir beyefendi geçenlerde geldi. Hocam bu ürünümüz muhteşem. Niye, ne oldu? İki gündür kullanıyorum. Günde üç defa bir çay kaşığı alıyorum. Ağrılarım geçti. Bel ağrım vardı. İşte sol böbreğimde işte burada ağrı vardı. Günde üç defa bir çay kaşığı aldım. İki günde hiçbir şeyim kalmadı. Çok muhteşem bir ürünümüz var. Elinize sağlık. Allah razı olsun dedim. Evet, muazzam bir ürün ürettik. Elhamdülillah. Bizim üretmiş olduğumuz her şey bilgiye, belgeye, klinik araştırmasına dayanıyor. Ahmet söyledi, Mehmet söyledi, Hasan söyledi, Hüseyin söyledi.